Efendim, drone görüntüsüyle emniyet şeridine girdiği tespit edilen sürücü durduruldu. Israrla emniyet şeridine girmediğini söyleyen sürücü polisi suçladı. Ekipler kural ihlali yapan sürücülerin gözünün yaşına bakmadı. 50 sürücüye 321 bin lira ceza yazıldı.
Megane plakası BTF olması lazım komiserim.
Sen de biliyorsun ben oradan geçmedim.
Nasıl yemediniz? Nasıl geçmediniz? Niye çevirdik o zaman siz?
Yemin eder misin? Kur'an-ı Kerim üzerine yemin eder misin?
Niye çevirdik? Ben buradaki araba...
Yemin eder misin dedi, görüntüyü göster diye ısrar etti, geçmedim diyerek itiraz etti. Polisle sürücü arasındaki diyalog kameraya yansıdı. Sürücülerin emniyet şeridi ihlali drone'la böyle görüntülendi. Arnavutköy'de dün akşam saatlerinde Eski Edirne Asfaltı Caddesi'nde oluşan trafik yoğunluğunda emniyet şeridi ihlali yapan araç sürücülerine yönelik denetimler yapıldı. Uygulamada trafikten kaçmak için emniyet şeridine giren otomobiller tespit edildi. Denetim noktasına alınan bir araç sürücüsüyle polis arasında bu ilginç diyalog yaşandı.
Kur'an-ı Kerim üzerine yemin eder misin?
Niye çevirdik? Ben buradaki araba... Kur'an-ı Kerim üzerine niye yemin edeyim abicim?
Yemin eder misin?
Ben burada kural ihlali yapan bütün arabaları hepsini aynı şekilde çekiyorum buraya.
Yakıştıramıyorum sana. Bak görevlim. Ben cezama razıyım.
Tamam.
Ben sizden ricam görüntümü görmek istiyorum.
Ben şu anda zaten nasıl yok?
Öyle bir şey yok. Ya ben biliyorum yok.
İtiraz edenlere drone çekilen görüntüleri izletildi. Ardından da emniyet şeridi kural ihlali yapan 50 sürücüye 321 bin ceza yazıldı.
Görüntüler elimizde mevcut şu an. Emniyet şeridi kullanılsın, ceza işlem uygulayacağız. Ehliyetimizi ruhsatımızı alalım. Arkadaşların yanına geçelim.